Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Dün oynanan Trabzonspor Ankaragücü karşılaşmasının ardından Aksal Yavuz'la birlikteyiz. Aksal abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın. İyi yayınlar diliyorum.
Günaydın, teşekkür ederim. Trabzonspor'un, yani özellikle senin de birkaç hafta sonra yüzünüz güldü. Çok da sevindim. Yine Trabzonspor güzel oyununu galiba yine oynamaya başlıyor. İnşallah da böyle devam eder. Sen neler söylersin? 4-1'lik bol gollü geçen bir karşılaşma. Keza dün bütün karşılaşmalar bol bol gollerle geçti.
<laughs> Öyle bir soruyla başladın ki.
<laughs>
Yağış dedin. Yağış dedin. Ya bir kere dün Ekuban ve Djaniny
Evet.
sanki Medical Park Stadyumu'nun o üstüne bir kara bulut gibi geldiler ve gol olup yağmaya başladılar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Abdullah Hoca Djaniny'ye özgürlük tanımış.
Hı hı.
Biliyorsun hep şu cümleyi çok kullandık. Djaniny geniş alan oyuncusu.
Evet.
Ekuban öyledir. Fakat iki tanesi, bu iki oyuncu rakip takıma yani üçüncü bölgede çok iyi bastı. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi Trabzonspor orta sahasında Parmak ve Bakasetas başrol oyuncusuydular. Bu pas oyununda Yunus Mallı da zaman zaman ayak uydurdu ve bu üçlü bilhassa Parmak ve Bakasetas ayaklarına aldıkları her topu çok hızlı oynadı.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bu iki tane oyuncu rakibi geniş alanda yakaladılar. Hem hataya zorladılar hem de inanılmaz oynadılar.
Evet.
Ekuban'ın atmış olduğu gol yani inanılmaz derecede mükemmel. O hareketi Ekuban'ın orada yapması.
Hı hı.
Sonra Djaniny'nin kaptığı bir top var. Ha bu arada Hüseyin de Ekuban ve Djaniny'yi bu hafta idmanlarda şöyle sağ omuzunu alıp sahanın idman sahasının etrafında birkaç tur attırması gerekir.
<laughs>
Çünkü orada penaltı tartışılır değil mi? Penaltı mı diye. O başka bir şey. Ancak orada o kadar acemici bir hareket yapılmamalı. Pozisyon hatası yaptı orada.
Hı hı hı.
Düşürdü. Demem odur ki Penaltı sonrasında, yani maç 1-1 olduktan sonra Ekuban ve Djaniny karşılık verdiler rakibe. Yani mektuba cevap verdiler.
Hı hı.
Zaman zaman Trabzonspor oyunu kendi yarı alanda kabul etti ama bu Abdullah Hoca'nın oyun taktiklerinin içerisinde var.
Hı hı.
Buna aktif dinlenme diyoruz.
Hı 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 hı.
Hikmet Hoca'nın takımının Trabzonspor'un üzerine gittiği anlarda Türkiye'nin yetiştirdiği, son yıllarda yetiştirmiş olduğu, ben ona hep örümcek adam diyorum, öyle de hitap ediyorum. Uğurcan'ın devreye girmesi inanılmaz oynadı.
Evet. Uğurcan'a çok ayrı bir parantez açmak lazım zaten gerçekten.
Tabii oraya geleceğiz. Trabzonspor dün bana göre sezonun en iyi oyunlarından bir tanesini oynadı.
Evet.
Öte yandan oyuncuların kafası da rahat artık.
Hı hı.
Hem hoca önümüzdeki yılın planlamasını yapıyor. Hem son iki haftada kaybedilen 5 puan.
Hı hı.
Tekrar söylüyorum, Trabzonspor bu son iki maçta 6 puan almış olsa idi yine de şampiyon olamazdı. Çünkü eksik kadronuz var. Bu sezon başı, geçen hafta da söyledim size, daha önce de söyledim. Sezon başı kadro planlaması, yanlış kadro planlaması, yanlış teknik adam tercihi Trabzonspor'u buralara getirdi ama ben Abdullah Hoca'yı bir kez daha tebrik ediyorum.
Evet.
İyi takımı ayağa kaldırdı. Oyuncuların performansını yükseltti.
Tabii ki.
Yani siz, Trabzonspor bu denli iyi oynuyorsa, bu kadar puan toplamışsa, evet birkaç oyuncunun çok üstün performansı sayesinde bunlar oldu ama Abdullah Hoca'yı ayrı bir yere koyalım.
Tabii ki. Mutlaka, çünkü Abdullah Avcı'nın da sonuçta o futbolculara dokunduğunu unutmamak lazım. Dediğin gibi keşke hep sezon başı gelseydi diye, değil mi?
Bugün bir yerde okudum Charlotte'un bir açıklamasını. Dedi ki Türkiye'de taktik yok dedi. Bana gol at diyorlar dedi.
<chuckles>
Bakın şu anda Trabzonspor Abdullah Hoca ile bir plan ve programması var. O aradaki farkı kaçırmayalım.
Hı hı.
Türkiye'de bu genelde pek yapılmıyor. Hep günlük düşünüldüğü için sonra da bir aksilikle karşılaşıldığında niye böyle oldu soruları çok soruluyor.
Tabii.
Uğurcan demişken bilmiyorum ne soracaksın bana ama
Hem de Uğurcan'ı soracaktım zaten. Hem performansını soracağım hem de geçtiğimiz sezon sonu yine tabii ki çok transfer konuşulmuştu Uğurcan'ın ama herhalde bu sene tutamayacağız gibi geliyor bana.
Siz yanılmıyorsam sizinle 2 yıldır program yapıyoruz değil mi? <clears throat>
Bir. İki sezon.
Bir yıl.
Evet.
Bir yıl. Ben 4 yıl önce, 5 yıl önce Ezgi Hanım'la Skorer TV'de çok konuştuk Uğurcan'ı, Abdüş'ü çok konuştuk. Birkaç oyuncu daha var. Onlar da inşallah Allah sağlık kısmet verirse önümüzdeki sene konuşacağız sizinle birlikte.
İnşallah.
Şu anda ona çok dikkat ediyorum. Zira oyuncular sosyal statü zıplamasına kapılıp çok farklı yerlere kayabilirler. Ona çok dikkat etmek gerekir.
Tabii ki.
Yani bir maçta futbolcuyu oynadı veya güzel gol attı, bunları allayıp pullarsak farklı sonuçlar doğurabilir.
Hı hı.
<clears throat> 4-5 yıl önce Uğurcan için çok konuştuk. Zaman zaman da çok konuştuk. Fakat şöyle bir özet geçeyim. 10-12 yıl önce Çekmeköy Spor'da ve Yaman Spor'da başlayan bir hayat 10 yıl sonra sizi çok yaman bir kaleci yapıyor.
Evet.
Daha iyi olacak, daha iyi olması gerekir. Ancak yeri gelmişken şunu da söyleyeyim Nergis. Burada birçok genç sporcunun Uğurcan Çakır'ı örnek alması lazım. Rol model olarak seçmesi gerekir. Zira Uğurcan 10 yıl, 12 yıl evvel şunları söylüyordu. Ben Trabzonspor'un efsanelerinden olacağım.
Evet.
Belki önümüzdeki yıl Trabzonspor'da kalmaz. Ama o verdiği sözü tutmuş oluyor. Çünkü Uğurcan Trabzonspor'dan iyi bir parayla gider ve Trabzonspor'u ekonomik anlamda çok rahatlatır.
Evet.
Dünyanın neresine giderse gitsin Trabzonsporluğunu orada yayar ve orada da Trabzonspor'a çok katkı sağlayacak. Ben hep şunu söylemişimdir. Uğurcan Trabzonspor'un misyonerlerinden bir tanesidir.
<laughs>
O ayrıntıyı kaçırmayalım. Özetle Uğurcan hedefine yaklaşıyor. Bakın tekrar söylüyorum. Çok daha iyi olacak. Bir hatırlatma da yapayım.
Hı hı.
Vahit Halilhodžić Trabzonspor'dan ayrıldığında şu cümleyi kullanmıştı. Aklım hep burada kalacak. Uğurcan bir gün Trabzonspor'un kalesini koruyamazsa, korumazsa, orada olmazsa emin olun buna çok üzülürüm demişti. Uğurcan, Abdüş ve diğer futbolcuların sayılarının çoğaltılması gerekir. Hep söylüyorum. Altyapılar, altyapılar, altyapılar.
Evet.
Bir cümle daha söyleyeyim size.
Lütfen.
Altyapılarla ilgili yetenekli çocuklar arıyoruz.
Hı hı.
Ancak ne hikmetse yetenekli çocuklarımızı teslim edeceğimiz yetenekli antrenör aramıyoruz.
Evet.
Parmağı da bir parantez açayım.
Hı hı.
Şu cümleyi çok kullandım. Trabzonspor'un itfaiye eridir diye. Bakın dün akşam da hangi bölgede yangın varsa o su bidonunu eline aldı gitti oradaki ateşi söndürdü.
Hı.
Bakın bazı mevkilere diyoruz sorunlar var. Oralar halledilmiş olsaydı bu sene, ya tekrara düşüyorum ama bunu söylemek durumundayım. Ben size burada o kadar ilginç şeyler anlatırdım ki keyifle anlatırdım. Ama tekrar tekrar söylüyorum, önümüzdeki yılın planlaması yapın.
Evet.
Ben Abdullah Hoca'ya güveniyorum. İnanıyorum.
Hı hı.
Bu mihvalde devam. Sorun varsa öyle şey yapayım çünkü bölmeyeyim.
Şimdi milli araya da giriyoruz bu hafta. Bir de çok enteresan, yani evet tamam puan farkı biraz olabilir ama ummadık kayıplar yaşanıyor Süper Lig'de. Tabii ki hani ben burada şimdi Trabzonspor şampiyonluk iddiası var demiyorum ama ummadık şeyler de yaşıyoruz Süper Lig'de biliyorsun. Şu anda artık herkes canavliyle oynuyor.
Bak Türkiye'de şöyle bir anlayış hakim.
Genel.
Spor programlarında insanlar, birçokları daha doğrusu, yukarıdaki takımlarla puan hesaplaması yapılırken bir takım hesaba katılıyor. Örnek Trabzonspor'un üzerinde 3 tane takım var. Öte yandan Trabzonspor her maçı kazanacak diye bir kural da yok. Ha şu olabilir. Bu yıl hedefi ne dedik? 4'ün içerisinde olması gerekir.
Evet.
Ancak o 3 tane takımın arasına girebilir, 2'yi de zorlayabilir. O başka bir şey ama biz şampiyonluktan bahsediyoruz.
Hı.
Öte yandan şampiyonluk kelimesi çok şey bir kelimedir. Yani sizde baskı yaratır, sizde rahatsızlık yaratır.
Tabii.
Onu bir top olarak düşünün. O topu alıp göğsünüzde istop edip yere indirmeniz gerekir. Burada teknik adamlara iş düştüğü kadar, yönetimlere iş düştüğü kadar futbolu yorumlayan insanlara da büyük iş düşüyor. O topun nasıl yere indirilmesi gerektiğini veya arkadaşınıza, yanınızdaki en yakın kişiye nasıl pas atmanız gerektiği konusunda spor yazarlarının yorum yapması gerekir.
<clears throat> Tam aksine
Biz sadece.
bakın, tam aksine şuna bakın. Spor programlarına bakın. Hep kavgacı üslupla birbirimize hitap ediyoruz.
Evet.
Kavga kültürünü tekrar ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Oysa bu münakaşayı yapan insanların muhabbetlerinin ötesinde altyapı eğitimlerini alan oyuncular o spor adamlarını izledikleri zaman şu cümleyi kendilerine ilke edinebilirler. Ne pahasına olursa olsun kazan. Vur, parçala, kazan. Hayır, öyle değil. Spor kardeşliktir. Spor dostluktur. Spor muhabbettir. Bu arada Hikmet Hoca'yla da bir şey anlatayım ben size. Hikmet Karaman'la Ankaragücü'nü almadan 3-5 gün önce İstanbul'da bir mekanda karşılaştık.
Hı hı.
Tabii biz 70'li yılların sonu, 80'li yılların başındaki o futbol dünyasını iyi bildiğimiz için Hikmet Hoca ile hem o günleri hatırlattık, konuştuk. Hikmet Hoca'nın o kazanma isteğini takımına o hırsını yansıtabileceğini okuduk gözlerinden ve cümlelerini anladık. Ve nitekim hakikaten Ankaragücü'ne iyi bir hava yakalattı.
Hı hı.
Öte yandan bakıyorsunuz Gençler Birliği'nde Özcan Bizati Hoca'nın
Evet, evet, evet.
son iki hafta 6 puan alması.
Başka
Özetle hep yukarılara bakıyoruz. Aşağılara da bakmak lazım.
tabii.
Bir spor adamı olarak benim ilgilendiğim şu an ligin altıdır. Oradaki maçlar o kadar keyifli oluyor ki. Şimdi siz ne dediniz?
Evet.
Dediniz ki yukarıda var. Kardeşim aşağıdaki takımlar evet her takımı yenebiliyor ama her takım da onlarla oynayacak.
Can Avli ile işte esas alttaki takımlar oynuyor zaten. O yüzden de ummadık sonuçlar gelebiliyor şu an ligde.
Evet. Ya beni en fazla mutlu eden genç oyuncuların çıkması.
Evet, evet.
Bu arada böyle parlayan oyuncular var. Onları gözden kaçırmayalım. Bakın U19 ligi yeni başladı. Müthiş çocuklar var oralarda.
Hı hı.
Nergis, hep anlattığım bir şey vardır. Bir futbolcu şöhret olduğu zaman onu anlatmamamız gerekir. Şöhret oldu mu? Herkes herkese anlatıyor. Herkes herkese konuşuyor.
Hı.
Hayır. Altyapıdaki çocukların eğitimine bir katkıda bulunabiliyor musun? Bütün mesele bu.
Evet.
Hemen şunu da araya sıkıştırayım. Hakikaten bu salgın döneminde bu altyapılar olumsuz anlamda çok etkilendiler. O açığı nasıl kapatacaklar bilmiyorum ama neyse bizim konumuz Trabzonspor. Trabzonspor'da çok yetenekli çocuklar var. Çok.
Tabii.
Ah, o madeni işlemek var ya maden. O madeni işlemek.
Abdullah Hoca da yakından ilgileniyormuş ama duyduğumuz kadarıyla.
Evet, takip ediyorum. Hocanın kafasında şu an birkaç tane altyapıda öğrenci var. Aman aman benden duymayın. Çünkü böyle şeyleri sevmiyorum. Şöyle sevmiyorum. Beni en fazla mutlu eden olay o. Daha doğrusu gelişme. İşte 2 sene sonra konuştuğumuzda o isimleri burada anlatırız. Deriz ki Nergis şu tarihte şunlar oldu, bu tarihte bunlar oldu. Bu sadece Trabzonspor'la değil, bilim takımlarında bunların olması lazım ama hocalar maalesef şunu yapıyorlar. Daha doğrusu ona sığınıyorlar. Genç oyuncuya fırsat verdiğinde takımı kaybedirse işte yönetimler ve camialar o hocayı pek fazla tutmazlar.
Evet.
Biliyorsunuz Türkiye'de büyük takımlarda jübile yapıp futbolu bırakan şöhretli futbolcular kısa dönemde antrenör olabiliyorlar. Sonra işte tosluyorlar bir yere. <laughs> Bu hayat böyle.
Aynen öyle. Biz de seyrediyoruz işte. Ne yapalım Aksal abi. <laughs> Peki. Çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık. Güzel bir değerlendirme oldu yine.
Çok sağ ol. Röportajlarını okuyorum. Hele bu derbiyle alakalı. Çok ince detaylara girdin. İnce mesajlar verdin.
<laughs> Bakalım.
Bizler sadece futbolda değil, siz meslek gruplarında da böyledir. Gençlerin önünü açmak lazım. Gençlere fırsat vermek lazım. Örneğin diyelim bir şirket sahibiyle veya CEO ile veya genel müdürle veya bir kurumun yetkili birisiyle konuştuğunuzda hep şu cümleler söylenir. İşte genç ama tecrübeli olsun. Bakın çok dikkat edin. Genç ama tecrübeli. Ya sonra ve o tip kişileri de sorguluyorum.
<chuckles>
Diyorum ki bu gençler bu tecrübeyi nerede alacak?
Değil mi?
Tecrübe parayla satın alınan bir şey değildir ki. İşte sizler yapmış olduğunuz işlerde ve sizin jenerasyonunuzdaki genç arkadaşların yaptığı her şeyle gurur duyuyorum. İşte bir futbolcunun iyi oynaması gibi, bir futbolcunun gününde olması gibi. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Aksal abicim. Çok sağ ol. Senin de böyle güzel sözlerin bizleri daha çok motive ediyor.
Yoksa
İnşallah insanlar çoğalır. <chuckles>
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum tekrar, ağzına sağlık abi, sağ ol. Sevgili izleyenler, Aksal Yavuz'la programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.